Hepinize merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte saklambaç oynayacağız arkadaşlar. Ve arkadaşlar yanımızda bir konuğumuz daha var. O da Zeynep arkadaşlar, kuzenim. Evet arkadaşlar, Zeynep ebe olacak. Biz de ikimiz saklanacağız. Gelin videomuza geçelim.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
Arkadaşlar hemen kaçmam lazım. Zeynep kaymaya başladı. Evet. Kaçıyorum.
13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27.
Beni burada kimseler bulamayacak. Niye biliyor musunuz? Bura benim çok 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 ama çok ama çok ama çok gizli bir yerim. Evet.
Arkadaşlar ben de buraya saklandım. Buradan zaten beni bulamazlar.
Sağ, sağ, solum sonra saklanmayan ebe. Varım. Gelin. Neredesiniz? Afacan ailesi.
Hayır ya.
Seni.
Bir. Evet arkadaşlar, videomuzun kazananı Emir oldu ve ödülü de bu.
Aa, korum ben.